Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda arkadaşlar elmalı krep yapacağım inşallah. Hemen kısaca malzemeleri sayıyorum. Burada bir yumurtam var, kırdığım şöyle. Hemen iki yemek kaşığı şeker koyuyorum. Ee, burada yüz kırk gram unum var arkadaşlar. Eğer diyorsanız e, benim böyle bardak ölçüm yok. E, üç yemek kaşığı tepeleme un koyacağım. Burada bir su bardağına iki parmak eksik yoğurdum var. Bir elmam var. Rendeleyeceğim. Rendenizin küçük yerine rendelerseniz e, daha iyi olur arkadaşlar. Burada da bir çay kaşığı e, kabartma tozum var. Ve bir çimcik de tuz koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir e, yumurtamı şekerimle özleştireceğim. Önce şöyle bu kadar yeterli. Hemen unumu koyuyorum. Şöyle hemen bir cimcik de tuz atıyorum arkadaşlar. Şu kadar yeterli. Şimdi bunları özleştireceğim. Elmamı rendeleyeceğim. Daha sonra ayrıntıları sizlere göstereceğim inşallah. Şöyle bir karıştırdım. Hemen yoğurdumu koyuyorum arkadaşlar. Geçenlerde de e, bunun kurabiyesini yaptım. Aynı malzemeyle. Sadece e, biraz daha ununu fazla koydum. Onu da kaşık kaşık koydum. E, çok akışkan değildi. Çok sert değildi. Kurabiye e, kek hamuru arasında bir hamur yapmıştım onu da. O da çok güzel oldu. İçerisinde hiç yağ yok. Üzeri kurur demiştim. Güzel olmaz demiştim ama çok güzel oldu. Ya üzeri kurudu ya çatladı. Çok da güzel bir kurabiye oldu. O zaman unu biraz daha fazla koyacaksınız. Buna krep hamuru kıvamında yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir özleştiriyorum. Ve kabartma tozumu da koyuyorum artık. Evet arkadaşlar. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Benim yoğurdum ee, çok koyuydu, yoğundu. Benim sütüm çok güzel. Ben kıvamı getirmek için yarım fincan su koydum. Eğer yoğurdun suluysa buna hiç gerek kalmayacak. Sadece yoğurtla beraber kıvamını gelecektir. Şimdi kreplerimi yapmaya başlayacağım artık. Kreplerimi yapmaya başladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şöyle birer yemek kaşığı koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şekilde. Benim tavam biraz küçük. Benimki de dört tane alıyor. Şöyle şekilde. Ve en büyük ocağımın e, orta ayarında yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi.
Çok çabuk yapılan bir krep arkadaşlar. Hemen pişmeye başladı. Çeviriyorum şöyle bir. Evet arkadaşlar, kreplerimi de hepsini pişirdim, koydum buraya. Çok da güzel oldular. Yumuşacık, şöyle gördüğünüz gibi. E, dondurucuya koyabilirsiniz. Çocuklarınızın çok seveceği bir krep oldu. E, ben dondurucuya koyacağım. Daha sonra çıkarıp çocuklarımı yediriyorum. E, videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.